Kız Figen, şunları da götür, belim koptu vallahi. Ay. Aa, kız Cemile abla.
Hı.
Kim derdi ki İbrahim abiyle Zahide ablanın helvasını aynı gün yiyeceğiz diye ya.
Ya nasipleri bu kadarmış. İkisini yan yana gömüverdik, bitti gitti işte. Hepimizin gideceği yer ora.
Kız hepimizin gideceği yer dedin ya. Hazır mezarlığa gitmişken Mehmet amcayla sana da bir yer baksa mıydık, bir siparişini verse miydik acaba?
Tövbe tövbe.
Kız ne tövbe estağfurullah çekiyorsun. Hayır Allah uzun ömür versin tabii de hani bu işin de hep sıralısını versin deriz ya. O bakımdan yani.
Kız deli deli konuşma. Bak afaganlarım kalkacak ama yine.
<laughs> Kız ben senin afaganlarını yerim Cemile Sultan. Hayır yanlış anlama canım. Yani hani biriniz arşta biriniz marşta olmayın diye diyorum. Ziyarete gelmişken <laughs> İbrahim abiden başlar Mehmet amcaya kadar Yasin'i okudum şöyle üfle.
Kız Fikriye çeneni çalıştıracağına kalk.
Yok sinirlerim bozuldu benim vallahi tövbe ya. Ay.
Keşke elimden bir şey gelse. Şu acını dindirebilsem.
Bunun bir kabus olmasını o kadar çok isterdim ki. Keşke gözümü açsam ve her şey eskisi gibi olsa.
Ne oldu?
Ben artık gideyim.
Nereye? O evde kalmayacaksın herhalde, hem de bu akşam.
Ece, orası benim evim.
Mustafa.
Gerçekten her şey için çok sağ ol. Yani sen olmasaydın bunların hiçbiriyle başa çıkamazdım. İyi geceler.
Nereye? Yok öyle. Buradasın bu gece.
Ama Mirat abi.
Şş, İtiraz istemem. Bak. Sen anneni babanı kaybettiysen ben de abimi, dostumu kaybettim.
Babanın yerini dolduramam belki ama her zaman yanındayım. Birlikte acımızı sağaltacağız. Tamam mı?
Sağ ol Mirat abi.
Benim odam müsait. Gel bir duş al önce kendine gel. Selma.
Buyur Mirat abi.
Mustafa bizde kalacak da. Sana zahmet misafir havlusu çıkarır mısın? Bir duşu da gösteriver lütfen.
Estağfurullah, ne zahmeti. Hazırlarım tabii hemen. Pijama da çıkarayım mı?
İyi olur.
Mustafa, başın sağ olsun. Serdem de ben de çok üzüldük. Bol bol dua gönderdik ama ruhlarına. Elimizden bu kadar geliyor.
Mehmet amca, bırak sen. Hadi git biraz uzan, ben hallederim.
Bunu aldık, onu tamam.
Fikri,
Hah.
elinize sağlık. Her şey için teşekkürler.
Estağfurullah Mirat. İbrahim abi bizim de komşumuz. Sen sağ olasın. Hadi. İyi geceler.
Hadi iyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar.
Hadi iyi geceler.
Hadi yürü hatun.
Mustafa'yı bırakmadığın için sağ ol.
O bize emanet artık.
Şu yaptığın çok, çok değerli. Her şeyle ilgilendin.
Doğalı bu. Dostlukta, ahbaplıkta lafı bile olmaz.
Vallahi ben bunu sadece burada gördüm. Her şeyimizi kaybettik. O evimize gelip giden herkes bir anda ortadan yok oldu. Borç falan isteyeceğiz diye korktular herhalde. Arayan soran bile olmadı.
Bu zamanda yükselen değer maddiyat, güç, şöhret. Manevi değerler sizin deyiminizle out.
Mirat abi, biraz durur musun? Ben sana teşekkür edemedim. Yani üst üste sürekli kötü olaylar olunca fırsat olmadı. Şey için, annemleri kurtarmak için evi
Sorun değil.
nasıl sorun değil. Bir sürü anısı var.
O anılar benim şuramda.
Babam bunu yaptığını bilse çok rahatsız olur.
Ne demek istediğini anlıyorum ama ego yapmanın zamanı değil.
Babamın elini kolunu bağlayan şey içeride oluşu. Yoksa hallederdi bir şekilde. Zaten çıkar çıkmaz sana öder hepsini.
Ece, şu an önemli olan tek şey annenin dışarı çıkması. Ha yalnız baban içeri girseydi evi satar mıydım? Hayır. Ama bu sizin hayatınızı çok etkileseydi. O başka.
Çok dürüstsün.
Bu da bir meziyet değil. Olması gereken şey.
Seninle çatışmaktan hoşlandığımı sanma. Aslına bakarsan seninle bir sorunum yok. Hatta güveniyorum sana. İyi birisin.
Bunu duymak güzel.
Tabii bu evi sattığın için sana minnet duyup teslim olacağım anlamına gelmiyor.
Teslim? Savaşıyor muyduk? Ha, minnet dediğin şeyin de samimi ilişkilerde yeri yoktur.
Yani demek istediğim, ben sadece annemle babamın bir araya gelmesini istiyorum. Tekrar bir aile olmak istiyorum, tamam mı? Yani bundan vazgeçmem.
Haklısın. Bunu istemek en doğal hakkın. Annenin ve benim de isteklerimiz ve doğal haklarımız olduğu gibi. Değil mi?
Heh, Ece, Mustafa'nın yerini hazırladım.
Nerede o?
Duşa girdi. Ece, İnşallah bundan sonra Mirat abi üzecek bir şey yapmazsın.
Ben ne yapıyorum ya?
Bak işte bunu. Ya hiçbir laf söylenmiyor ki sana, hemen hır. Hoş, Mirat abinin de bir laf söylediği yok ya, sen adama çatacak yer arıyorsun.
Annemden uzak dursun o da. Babam var benim. Hala evliler.
Haklısın. E ben de diyeyim o zaman Mirat abiye de baban halletsin şu borç işini de kurtarsın ananı. Adamcağız da boşu boşuna evinden barkından olmasın değil mi?
Anneme takmış kafayı, ondan satıyor evi. Kahraman olacak ya. Ha, babam çıksın kuruşu kuruşuna öder ne veriyorsa işte.
<laughs> Pes yani Ece. Gerçekten pes. Nankörlüğün de bu kadarı. Ya adamın doğup büyüdüğü ev gidiyor elinden. Mirat abinin yaptığını kim yapar bu zamanda? Nerede o Hülya teyzene? O satsın, o ipotek ettirsin evini hadi. Ya çok iyi kızsın da şu kör inadın yok mu? Neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.